Halılarınızı evden ücretsiz teslim alıp profesyonel bir şekilde hijyenik ortamda yıkayıp kurutma işleminden sonra ücretsiz bir şekilde adresinize teslim ediyoruz. Hemen şimdi arayın. sıfır üç yüz altmış dört iki yüz yirmi iki sıfır yedi yüz yetmiş yedi. Çorum'un ilk ve tek halı yıkama fabrikası. Fabrika Halı Yıkama.
Çorum Oto Tamirciler Esnaf Odası Başkanı Necmettin Uzun ve Otogalericiler Odası Başkanı Fahri Yandık araç muayene fiyatlarını değerlendirdi.
E, Fahri Bey, programın ilk dakikalarında benim de bahsetmiş olduğum gibi şimdi TÜVTÜRK artık sorunu mu diyelim, sorunsalı mı diyelim, biliyorsun sosyal medyada özellikle sıkça konuşuluyor.
Çok fazla, evet, bizlere de soruluyor.
E, evet, şimdi
Bulut Demir'in sunumuyla Leblebi T V'de yayımlanan Başkanlar Konuşuyor programına katılan Çorum Oto Tamirciler Esnaf Odası Başkanı Necmettin Uzun ve Otogalericiler Odası Başkanı Fahri Yandık, son günlerde sürücülerin sürekli şikayet ettiği araç muayene fiyatlarına değindi.
Biraz önce de bahsettiniz, tüm sosyal medyada, tüm sivil toplum kuruluşlarında, bizlere de son dönemde, özellikle son şu rakamların artması, iki bin yirmi yılında rakamların artmasıyla bizlere de bu sorular üyelerimizden, vatandaş arkadaşlarımızdan, işte araç sattığımız kişilerden rakamları söyleniyor.
evet. Son dönemde de özellikle. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Siz de zaten bakmışsınızdır. iki bin yirmi yılı e, traktör ücreti yüz yetmiş dört nokta altmış dört kuruş.
Hı hı. Hı hı.
Otomobil minibüs üç yüz kırk iki nokta yirmi kuruş.
Evet.
Otomobil, kamyon, tanker ve çekici dediklerimiz de dört yüz altmış iki nokta elli altı kuruş.
Hı hı. Yani en yüksek ağır vasıtalar. Hı hı.
Ağır vasıtalar en yüksekte. Şimdi e, yapılan iş tabii ki e, orada bir gerçek var, bir hizmet var.
Evet.
Bunu göz ardı edemeyiz. Ama Sayın Başkanım da bilmiyorum e, katılacak mı fikri?
Fiyatların fahiş olduğunu belirten Uzun ve Yandık, iki bin yirmi bir yılında zam artışı yapılmaması gerektiğini belirtti.
Geliyor.
İnanıyorum ki ağır vasıtaların ve kamyon kamyoncuların kardeşlerimizin ödediği gibi dört yüz altmış iki T L değildir diye düşünüyorum.
İşçilikler evet o kadar e, yok tabii ki. E, zaten şöyle, bu Türklere e, bir muayene istasyonuna gitmek için önce araç sanayiden sanayiye
Hı hı.
Muhakkak geçecek.
giriyor. Evet.
Hı hı.
Ustalarımız gerek elektrikten e, frenine kadar, freninden kaça, yağ kaçaklarına kadar bütün her şeyi kontrol etmesine rağmen bu paralar sanayide esnafımıza ödenmiyor.
Aynen.
Yani şunu söylüyoruz biz, biz de herkes gibi araç sahipleri sanayiye götürüyoruz önce. Ya ustam aracı bir hazırla, muayeneye gireceğim.
Evet.
Geçer geçmez neleri var, onlar için özellikle sanayiye geliyoruz.
Zaten o şekilde araç sanayiye girip e, genel kontrolleri yapıldıktan sonra muayeneden geçmeme gibi bir şansı yok.
Hı hı.
Yani bu tür araçlarımız, orada ustalarımız e, makinaları, takım, tezgahları o şekilde e, faal olarak çalışan esnaflarımız var.
Hı hı.
Orada araçlarımızın bütün genel kontrolü yapılıyor. Biz sanayi esnafı olarak sabahtan akşama kadar uğraştığımız bir araçtan dört yüz elli beş yüz lira para alamıyoruz.
Evet.
TÜVTÜRK'e gidiyor on beş dakika bir aracın girmesi.
Uzun bir süreç on beş dakika bence.
Hı hı.
Evet, yani bir aracın
beş dakika.
Hı hı.
yani girip çıkması, evet haklısınız başkanım.
Çünkü balla böldüm lafınızı.
Buyurun.
Hı hı.
Bulut Bey, sanal ortamda sisteme giriyoruz.
Evet.
Aracımızın sigortası.
Şimdi o da var değil mi?
Tabii.
Sigorta olmasa muayene
Tabii
Sigortası.
vermiyor.
Aracımızın vergi borcu, trafik ceza borcu. Bunlar varsa zaten muayeneye gidemiyorsun.
giremiyor, evet.
Evet.
Vatandaşımız önce ne yapacak? Bunları sanal ortamda borçlarını ödeyecek.
Hı hı.
Sistemden sıra alacak. İşte bugüne, yarına, bir güne, bir sonraki güne hangi gün müsaitlik durum varsa ya da Çorum merkezi bulamıyorsa ilçelerde.
Ya da bulamıyorsa ilçelerde alabiliyor.
Oralarda yoksa bekleyecek.
Evet.
Bir gün, iki gün, üç gün, beş gün süreç neyse.
Evet.
Sonra girecek, başkanım dediği gibi on beş dakika öncesinden gelecek veya yirmi dakika öncesinden gelecek.
Hı hı.
Orada muayene ücretini ödeyecek önceden peşin.
Evet.
Kredi kartı geçersiz.
Evet, o da var. O da çok önemli.
Bildiğim kadarıyla kredi kartı geçersiz. Ben kendim
Geçersiz.
Kredi
şahsen gittim. Kredi kartı geçerli olduğunu görmedim.
Hı hı. Hı hı.
Bilmiyorum, şu yakınlarda gittiniz mi siz?
Yakın zamanda ben de gittim. Kredi kartı geçmiyor.
yakından ben de gitmedim, evet.
Geçmiyor. Araştırmalarımda da geçmediğini biliyorum zaten de ben size de sorayım dedim.
Bu da çok söyleniyor. Evet.
Atladığım bir şey var mı diye.
Evet, yani canlı şahitleri de var.
Ama sanayide veresiye de kredi kartı da geçerli.
Tabii. Tabii ki bir emek var. Orada da bir uğraş var. Ama inanın bu uğraş, bu bedeller değil. Burada ben şahsım adına sizlerin de e, katılacağına eminim.
Hı hı. Buyurun.
Yani buradaki bu yetkililerin bu rakamların afaki olduğunu, hadi en azından bu, bu şu an düşmese bile önümüzdeki iki bin yirmi bir için zam artırışının olmamasını kesinlikle canı gönülden önce şahsım adına, sonra memleketimdeki yaşayan vatandaşlarım adına ve üyelerim adına kesinlikle bunu istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tüm yetkilileri de burada göreve davet ediyorum.